Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Batı'nın doğudan hangi noktada yardırıp ileri giderek daha çok geliştiğini ve Haçlı Seferlerinden sonra günümüze kadar olan süreçte nasıl oldu da doğunun yavaş yavaş geride kalıp Batı'nın güç kazandığını size anlatmaya çalışacağım. İki partlık bir seri yapmayı düşünüyorum. Bu videoda, yani birinci partta coğrafi keşifleri de anlatıp konuyu bırakacağım. Ayrıca bu konu bir önceki videomda da yakından ilgili aslında. Çünkü işin içinde coğrafi keşifler var ve yine önceki videomda olduğu gibi coğrafi olarak doğudan batıya değil, batıdan doğuya bakarak bu konuyu anlatacağım. Ama yanlış anlamayın, Avrupa merkezli tarihselcilik anlayışına göre değil, daha çok materyalist tarih anlayışı argümanlarını kullanarak size neden Batı'nın doğudan daha gelişmiş olduğunu açıklayacağım. Çünkü Avrupa merkezli tarihsel bakış açısı zaten çöktü. Doğudan batıya bakarak anlatmaya kalkarsam da size batıda olan biteni tam olarak anlatamam. Çünkü biz coğrafi olarak Doğu ekümenisi içerisinde bir yerdeyiz ve aslına bakarsanız Doğu ekümenisinde var olan son süper güç de biziz. Yani batıya ekonomik faaliyetler gibi dolaylı yoldan değil de doğrudan tehdit unsuru olarak duran son süper güç biz Türklerdik. Ama maalesef 17. yüzyıldan sonra bu durum süratle değişti. Peki nasıl oldu da 1453'te İstanbul'u ve Balkanları işgal eden, Orta Avrupa'ya kadar gelip tüm ticaret yollarını kontrolünde tutan Doğu sadece 200 yıl sonra süratle gerilemeye başladı ve daha sonraki süreçte Avrupalılar dar kıtalarından çıkıp geniş Doğu topraklarını sömürge haline getirip hükmetmeye başladı? Gelin anlatayım ama başlamadan önce ufak bir duyurum var. Videonun açıklama kısmında bulunan sosyal medya hesaplarından beni takip ederseniz sevinirim. Aslında bu süreci ta 1. Haçlı Seferi'ne kadar geriye gidip öyle incelemek gerekiyor. Hatta yeterince vaktimiz olsa ben Batı Roma'nın çöküşüne kadar geriye sarmak isterdim ama maalesef süremiz kısıtlı, o yüzden 1. Haçlı Seferi ile başlayacağız. Daha önce Kudüs'ün fethiyle ilgili videomda anlattığım üzere Batı binli yıllarda doğuya göre oldukça küçük bir alana sıkışmış, baharat, İpek yolu gibi ana ticaret yollarından kopuk, kendi iç coğrafyasında siyasi olarak dağınık ve doğuya göre daha az nüfus yoğunluğuna sahipti. Bir yandan Türklerin batıya doğru ilerleyişi, bir yandan Avrupa'nın doğuyla bağlantı kanalı olan Bizans'ın hızla kan kaybetmesi Avrupa'yı iyice dış dünyadan kopuk hale getirmişti. Sadece Ceneviz ve Venedik gibi İtalyan koloni şehir devletleri Avrupa'nın kuzey ve kıtanın iç kısmında kalan siyasi yapılara göre Akdeniz üzerinden ticaret yollarına daha kolay ulaşabiliyordu. Ama yine de etki alanları sadece limanlarla sınırlıydı ve bu ticaretin şekli daha çok doğuya mal ihraç etme üzerine değil, batıya mal ithal etme üzerine kuruluydu. Peki Avrupalılar doğuya doğru neden kara ticareti yapamıyordu diye soracak olursanız, öncelikle karadan doğunun ana ticaret yollarına ulaşmak için mesafe çok fazla. Hadi ulaştın diyelim, Müslüman değilsin. Haliyle sana uygulanan vergi tarifesi çok fazla ve vergi vermen gereken gümrük sayısı çok fazla. Bir de asayiş sorunu var. Yolda ölebilirsin. Hal böyle olunca da Batı Doğu'nun o geniş coğrafyasından tamamen kopuk ve kendi içine kapanıktı. Bu durumdan kurtulmak için Papa'nın çağrısıyla başlayan 1. Haçlı Seferi ile Avrupa doğuya doğru ilk genişleme hamlesini yapmış oldu. Elbette ki bu seferin kutsal sebepleri de var ama 1. Haçlı Seferi'nin esas amacı ekonomik nedenlerdir diyebiliriz. Ki ben 1. Haçlı Seferi hakkında Kudüs'ün fethi videomda oldukça detaylı bilgi zaten vermiştim. Sosyolojik olarak da ele alırsak İşsiz güçsüz toprağı olmayan bir sürü adamı kendi haline bırakırsan bu adamlar birbirine atlar. Kaos çıkar, mevcut zayıf siyasi yapılanma da çöker. Ondan dolayı burada yine insanlara bir amaç verme durumu var. Birinci Haçlı Seferi'nin başarılı olmasından sonra Avrupalılar nüfus olarak hem de Orta Doğu'daki önemli ticaret limanlarını ele geçirerek bir rahatladılar. Ama sadece bu olmadı. Teknoloji transferi de gerçekleşti. Doğuda bulunan matbaa, pusula ve barutu Avrupalılar öğrenmiş oldu. Ayrıca antik Yunan filozoflarının parşömenlere yazdıkları öğretilerin örnekleri Hristiyanlığın kabulünden sonra doğuya aktarılmış ve 8. yüzyıldan itibaren Bağdat merkezli sistematik tercüme hareketi ile doğuda İslam felsefesiyle birleştirilmiştir. İşte bu doğuya aktarılan Yunan felsefesi Haçlı Seferleri ile beraber tekrar batıya geri dönmüş ve kilisenin tamamen dogmatik ve içe dönük skolastik düşüncesini zaman içerisinde kırmıştır. Şimdi bu noktada, yani doğudan batıya teknoloji ve felsefe transferi konusunda karşıma hep şöyle bir temel argüman çıkıyor ki bu hatayı birçok tarihçi ülkemizde yapıyor. Diyorlar ki biz doğu olarak daha üstündük. Avrupalılar teknolojimizi çaldı. Batı'nın bulduğu tüm icatlar, tüm gelişmişlik aslında doğuda vardı. Bu tamamen hatalı bir argüman. Bakın, barutu bulmak mesele değildir. Esas mesele o barut sayesinde mitralyöz yapmaktır. Ki Osmanlı mesela barut konusunda bir döneme kadar başarılı olmuştur. Harika toplar yapmıştır ama zaman geçtikçe 2. Viyana kuşatmasından net bir şekilde anlıyoruz ki top teknolojisi konusunda Batı teknolojik olarak Osmanlı'yı geçmiş. Ya da mevzu pusulayı bulmak değildir. O pusula ile yolunu bulup Amerika'yı keşfetmek. Matbaayı bulmak önemli değildir. Matbaayı kullanarak kitap yazmak, okuma yazma oranını arttırmak önemlidir. Yoksa kitap basmanın bir anlamı yok. O kitabı satamadıktan sonra. Bu söylediklerime karşı sürekli genelde şu şekilde savunma yapılıyor. Kardeşim şu tarihte şöyle bir adam var. Haçlı seferlerinden çok önce matbaa ile şunu yapmış. Veya kardeşim bak şöyle bir Müslüman denizci var. Batıdan çok önce şu kıtadan şuraya gitmiş. Abicim tamam yapmış da o orada kalmış, tek bir münferit örnek. Sen bunu sistematik olarak uygulayıp toplumun geneline indiremediğin zaman bu bir işe yaramıyor. Tek seferlik kalıyor. İşte Avrupalılar bu icatları sistematik olarak uyguladı ve geliştirdi. Yoksa ona bakarsan Amerika'ya ilk ayak basan Avrupalılar Vikingler. Ama o orada kaldı. Ne kolonize edebildiler ne de orada siyasi ve ticari bir yapı kurabildiler. Senin medeniyet olarak gelişebilmen ve radikal bir biçimde ileri gidebilmen için belli başlı faktörlere ihtiyacın var. Ve bu faktörler elbette ki Haçlı Seferleri sonucunda yaşanan refah artışı ve teknolojik transferle sadece Avrupa'da var olmadı. Mesela Doğu Ekümenisinin en büyük merkezlerinden biri olan Çin'de de Rönesans yaşanabilirdi. Çin'de pusula vardı, barut vardı, matbaa vardı, nüfus vardı, gelişmiş bir para sistemi vardı. Evet, hatta 1400'lerde 3500 gemilik bir donanma bile vardı. Bu gemiler oldukça gelişmişti. Bir Çinli amiral Zheng He ki kendisi Müslüman, bunda şaşılacak bir şey yok. Adamlar Konfüçyüsçü olduğu için Çin her dinden adamı hizmetine alır ve çalıştırır. Kolomb'dan onlarca yıl önce 1400'lerde Afrika'ya kadar gitmişti ama sonra ne oldu biliyor musunuz?
Çin yönetimi tüm seyir kayıtları ile beraber kocaman donanmayı yaktı ve Çin şansını kaybetmiş oldu. Ayrıca felsefe ve zihniyet anlamında da Avrupa'dan yüzlerce yıl önce sistemli sınav yapıp memur olan oturmuş bir bürokratik sisteme sahipti Çin. Adamlar bu sınavlara öğrenci hazırlamak için okul bile açmıştı. Bildiğim bugünkü dershaneler gibi. Ama 1000 yıldır aynı şeyleri öğrettikleri için yerlerinde saydılar. 1800'lere gelinmiş, sanayi devrimi başlamış, İngilizler kapılarına gelmiş, adamlar hala daha Konfüçyüs okutuyor. İşte bu gelenekçi anlayış ve değiştirilmeyen zihniyet seni olduğun yerde tutuyor ama ileri de götürmüyor. Ki medeniyet dediğimiz şeyin rekabetten beslendiğini varsayarsak bir gün birileri seni geçmiş oluyor ve tüm ülkene çöküyor. İşte Avrupalılar bunu fark etti. Ayrıca İslam filozofları dediğimiz insanlar arasında çok değerli düşünürler de var. Ama bu bir işe yaramıyor ki. Şimdi birileri bana kızacak biliyorum ama hep İslam çerçevesinde kalmış. İslam dogmatik bir din arkadaşlar ve din dediğimiz şey değiştirilemez. Bu dogmatik yapıya uygun hareket etmek zorunda olduğun için sen yeni bir şey bulsan bile baştaki adam veya Şeyhülislam ya da halife bu dine uygun değildir deyince kelle gidiyor. Ki İmam Gazali'nin de binli yıllarda tam olarak yaptığı şey bu. Gazali bunu yapmasaydı İslam medeniyetinin içerisinde bir rönesans yaşanabilir miydi? Bu yine tartışılır çünkü zaten dünyanın finans olarak merkezindesin. Deniz ve ticaret yollarında söz hakkın, vergini alıyorsun. İhtiyacın yok ki. İhtiyacın olsa bile Doğu İmparatorluk ekolü böyle bir şeye izin vermez. Çünkü mevcut devlet yapısı toplumda olacak radikal bir değişim söz konusu olduğunda güç kaybedeceği için sana kafir der asar. En fazla var olan şeyin üstünü biraz böyle cilalayabilirsin. Zaten bundan dolayı Gazali öncesinde İslam filozofları hep sembolik anlatımlara başvururlar. Çünkü sembolizm yapmayıp doğrudan felsefeni anlatırsan bu seni ölüme götürebilir. Ama sembolizm yaptığında anlattığın şeylerin üstünü karartıyorsun. Sağa sola çekilebilecek hale getiriyorsun ve sana dinden mi çıkıyorsun lan diye hesap sorulduğunda kendini savunabiliyorsun. Kaldı ki zaman içerisinde bu sembolik felsefi anlatım bizi derin bir anlamsızlıkla baş başa bırakıyor. Çünkü adam orada bir şey yazmış ama ne demek istiyor? Bir metin, bir felsefe, bir öğreti ne kadar çok anlaşılabilir olursa o kadar çok başarılıdır. Çok daha fazla insana yayılma alanı bulur. Eğer bu anlaşılmıyorsa bu başarısızdır. Şimdi bir eleştiri daha gelecek bana, adım gibi eminim. E kardeşim, o adam çok zekiymiş. Sen de onun kadar oku, onun dilini çöz, öyle öğren. Farsça ve Arapça zaten çok derin bir dildir. Bunları anlamak için şifrelerini çözmek gerekir. Bu yüzden çok gelişmiş bir akıl gerekir. İyi de ben de tam olarak bundan bahsediyorum zaten. Bir şeyi ne kadar basit anlatabilirsen bu topluma o kadar çabuk yayılır ve sistemsel hale gelir. Eğer bir şeyi şifreli bir şekilde karma karışık anlatırsan bunu kimse anlamaz ve yazdığın şey bir işe yaramaz. Tamam, aynı yıllarda Avrupa'daki kiliseye karşı çıkarsan yine kelle gidiyordu ama bu zaman içerisinde değişti. Özellikle antik Yunan filozoflarının öğretileri Avrupa'ya geri dönünce düşünsel dünya hümanizmin etkisine girdi ve hümanizm İslam felsefesine göre daha az semboliktir. Her şey Tanrı içindirden Her şey insan içindir mentalitesine dönüldü Avrupa'da. Bir çeşit bilimle dini uzlaştırma çabası ortaya çıktı desek daha doğru olur. Hani bugün yeni bir bilimsel keşif yapılınca şeyhler şıklar hemen atlıyorlar ya. Bu zaten Kur'an'da vardı ya, bak ortaya çıkarmış oldular diye. Aslında bu kilisenin tarzı. Kilisenin icat ettiği bir şey. Diyelim ki yeni bir gelişme yaşandı ve bu kiliseye ters. Hemen din adamları uyduruyordu bir şekilde kitabını. Zaten Amerika kıtasının da İncil'e göre var olmaması lazımdı ama uydurdular işte bir şekilde kitabını. Ayrıca aynı dönemde dahi bir adam bir İtalyan şehir devletinde başı belaya girdiğinde başka bir şehir devletine gidebiliyordu. İşte Avrupa'daki devlet örgütlenmesinin siyasal yapısındaki boşluk daha fazla olduğu için bu adamlar aradan sıyrılıp yeni şeyler ortaya çıkarabildiler. Hatta yeri geldiğinde krallar papanın otoritesine karşı çıkıp kendi kiliselerini bile kuruyorlardı. Çünkü din daha özerk bir şey. Vatikan güç kaybettiği anda kendine alan buluyorsun. Ama doğuda bu iş böyle değil. Din demek devlet demek. Mezhep değiştirmek bir imparator için bile yapılabilecek bir şey değil. Mutlaka bir devlet adamı isyan edip öldürür seni. Oy, buraya çok girdik biliyorum ama bu durum maalesef ülkemizde hala daha anlaşılamamış bir konu. Gelelim coğrafi keşiflere. Şimdi Haçlı seferleriyle beraber Batı Doğu'nun zenginlikleri ve teknolojisiyle tanıştı. Ama baktı ki bu iş sadece böyle olmayacak. Çünkü yenildin. Seni Avrupa'ya geri şutladılar. O zaman sana başka bir şey lazım aga. Bu ticaret yollarının etrafından dolaşman ve yeni yollar bulman lazım. Zaten şu anda da tam olarak Osmanlı'nın 1400'lü yıllarda ufak ufak başlayan coğrafi keşiflere neden katılmadığının da cevabını veriyorum aslında. İhtiyacı yoktu. Kolomb'un 1492 yılında Uzak Doğu'ya yeni ticari rotalar bulmak için açıldığı dönemde Osmanlı yayılmacı politikasına eski kıtada rahat rahat devam ediyor ve tamamen bulunduğu coğrafyada inisiyatifi eline almış, doğuya ve batıya doğru genişleyip kendine yeni sömürü alanları buluyordu. Şimdi hemen şu eleştiri gelecek biliyorum. Osmanlı sömürmedi kardeşim. Sömürü dediğimiz şey Türk tarihinde yok. Biz emperyalist değiliz. Dostum bu bir imparatorluk. İmparatorluklar doğası gereği sömürür. Bu bir sivil dernek ya da çiçek çocuklar konseri değil. İstediğiniz kadar bana işte Balkanlarda niye kimse Türkçe konuşmuyor ama Fas'ta, Cezayir'de herkes Fransızca konuşuyor gibi örnekler verin. Ben de size Yeniçerilerden bahsetmeye başlarım. Fetihlerden bahsetmeye başlarım. Ki madem emperyal değil o zaman niye fetih yapıyor? Hatta biz Türkler doğuda bu işin en iyisiyiz. Militarist toplum yapımız ve teşkilatlanma hızımız sayesinde bizden daha emperyali yok doğuda. Sadece Avrupalılar coğrafi keşifler sonrasında kendi sömürü alanlarında daha iyi sömürü yöntemleri buldular. Yani doğudaki imparatorluklardan çok daha sistematik sömürüyorlardı. Kaldı ki tüm insanlık tarihinde genel geçer bir şey bu. Ya sömürürsün ya da sömürülürsün. Bunun başka çıkar yolu yok. Şimdi bile sömürülüyorsun zaten. Ama geçmişten daha sistematik ve sürdürülebilir şekilde sömürülüyorsun şu anda. Kimse ayağına pranga takıp seni köle yapmıyor ama bir araba alıyorsun ve vergisi arabanın fiyatından daha fazla oluyor. Veya 5-6 sene ev kredisi falan ödüyorsun. Avrupalılar coğrafi keşifler sayesinde Doğu'nun elinde bulunan ticaret yollarına mahkum olmaktan kurtuldular. Hem Akdeniz'de hem de karadan yaptıkları seyahatte envai çeşit devlete vergi verme sorununu ortadan kaldırdılar ki Osmanlı'nın Akdeniz'de Avrupalılara düzenli kapitülasyon vermesindeki artış coğrafi keşiflerle doğru orantılı ilerler. Yani Akdeniz'de ticaret zayıflamış. Özellikle 1600'lerden sonra padişah diyor ki bak hacı buraya da gel, tamam imtiyaz verdim. Azıcık burada da gemini yüz. Çünkü vergi alamıyor, ticaret olmuyor, hareket lazım. Ama Avrupalıların yeni ticaret yolları bulup eski rotaları bypass etmesi tek başına yeterli olmayacak. Zaten Avrupalılar da bununla yetinmedi ve buldukları yeni toprakları işgal etmeye başladılar. Abi düşünebiliyor musunuz? 7 Haziran 1494 tarihinde Portekiz ve İspanya bir anlaşma yapıyor. Sadece iki tane göt kadar devlet tüm güney ve kuzey yarımküreyi ikiye bölüp kendi arasında paylaşıyor. Peki neden İngilizler ya da Fransızlar değil de coğrafi keşiflere Portekizliler ve İspanyollar başlıyor? Çünkü yayılabilecek başka bir yerleri yok. İberya Yarımadası'nda sıkışmışlar. Hem de adamlar deneme yanılma yöntemiyle gemi teknolojisini geliştirmişler. Tabii bu biraz da coğrafi şans işi. Afrika'ya daha yakınlar. Şimdi Çektirme diye bir gemi var. Kürekli ve yelkeni var ama küçük. Bu standart bir Akdeniz gemisi. Bu gemiyle kocaman okyanusa açılmaya kalkarsan gemi batar, ölürsün. Bir de gemi küçük, erzak alamazsın, aylarca süren yolculuklar yapamazsın. Hep kıyıya paralel ilerlemek zorundasın. İşte İspanyollar ve Portekizliler Afrika'nın batı kıyılarına gide gele gide gele öğreniyorlar bu işi. Açık denizde de ilerleyebilecek gemiler yapıyorlar. Peki Osmanlı bu gemi teknolojisini bilmiyor muydu ya da öğrenemez miydi? Ben gemi teknolojisinden çok anlamıyorum ama mesela 1453'te İstanbul kuşatması sürerken Fatih bu gemilerden 3 tanesiyle karşılaşıyor. Hatta bizim çektirme gemiler bu gemiler karşısında başarısız oluyor. Ama Osmanlı bir kara imparatorluğu olduğu için bu teknolojiye erişme konusunda bir girişimde bulunmuyor. Bulunduysa bile çok sonra bulunuyor. Devam edelim ki bu İspanyollar ve Portekizliler tak diye Amerika kıtasına ulaşmıyor. Önce takım adalar bulunuyor. Yine ufak ufak gidip geliyorlar. En son Kristof Kolomb diyor ki şu Hindistan'a alternatif bir yol var mı acaba? Dünya yuvarlak, arkamı verip İspanya'dan dümdüz gitsem herhalde bulurum. Bu arada evet, dünya düz değil, yuvarlak. Sonra yeni bir kıta keşfediyor ama farkında değil. Diyor ki aga bura Hindistan. Bartolome Diaz Ümitburnu'ndan Hindistan'a gitmenin yolunu buluyor. Yani böyle Age of Empires oynamak gibi. Hadi bir de şuraya, hadi bir de buraya bakayım. Böyle harita yarım ama devam ediyorsun. Gerçekten akıllı adamın yapacağı iş değil bu. Çünkü çok tehlikeli. Bir açılıyorsun baba denize 6-7 ay gidiyorsun. Ama krallar da aşırı destek veriyor. Yani gemileri bu kaşifler cebinden satın almıyor. Masrafları olduğu gibi kral tarafından karşılanıyor. Çünkü şimdi İspanya kralı olduğunu düşün. Yeni toprak lazım, o zaman savaşacaksın. Başka bir ülkeyle savaşmak çok maliyetli ve riskli. Politik kriz çıkıyor. Savaşı kaybedersen sıçtın. Kazanırsan isyan ihtimali var falan filan. Ama tüm bu sorunlar olmadan orduya harcadığın paranın çeyreğini 2-3 tane kaptana veriyorsun. Adamlar gidip yeni toprak buluyor. Savaşa göre çok avantajlı. Bir de bir tane gemi çıkarıyorsun. Koskoca iki imparatorluğu bypass ediyorsun. Mesela Ümitburnu'nun geçilmesi yüzünden maddi açıdan Osmanlı ve İran aşırı zarar gördü. Soylular da baktı ki bu işte savaştan daha çok para var. Usta gemicilere, yani bu kaşiflere para verip keşif yaptırmaya başladılar. Ve bu kaşifler artık bir yerden sonra aynı zamanda askere dönüşmeye başladılar. 1492'den 21 yıl sonra 1513'te Pasifik Okyanusu keşfediliyor. Francisco Pizarro Küba'yı işgal ediyor. Onun kuzeni Hernan Cortez Meksika'yı işgal ediyor. Bu böyle gidiyor. Şimdi bu adamların çıktıkları toprakların hepsi boş değil. Yani hem Küba'da hem Meksika'da da çok ciddi bir nüfus var. Hatta Hernan Cortez karaya ayak bastığında karşısında bir tane imparatorluk ve çeşitli siyasal yapılardan oluşmuş kabileler var. Peki Cortez 100 denizci, 500 asker ve 16 atla nasıl fethetti koca imparatorluğu? Bunun cevabı tüfek, mikrop, çelik bir de at. Ama bu konu çok bilinen bir konu, o yüzden pas geçiyorum. Özetle 10-15 gemi dolusu adamla resmen bir kıtanın yarısını fethediyorsun. Yeni tarım ürünleri elde ediyorsun. Kahve, domates, mısır gibi. Yeni maden kaynakları, yeni tarım alanları, inanılmaz bir zenginliğe tak diye çöküyorsun. Ya hiçbir şey bulamasan orada kereste var abi. Savaşmana bile gerek yok. Zaten gidip o yerlilere böyle elinle dokunsan adam virüsten ölüyor. Bu sayede de inanılmaz bir kaynak Avrupa'ya akmaya başlıyor. Ama Osmanlı İmparatorluğu açısından 1500'lere bakarsak ordu kuracaksın da, sefere çıkacaksın da, rakip imparatorluğu döveceksin de, oho 300 bin kişiyle gidiyorsun. İşte yağma yapıyorsun biraz. Kazanırsan vergiye bağlıyorsun. Ama öteki tarafta Batı 10 gemi gönderiyor, kıta alıyor. Çok orantısız lan bu. Avrupa için inanılmaz bir avantaj. Aynı şekilde Kuzey Amerika'da da vaziyet aynı oldu. İngilizler ve Fransızlar kısa sürede devasa toprakları ele geçirdiler. Peki teknoloji konusunda nasıl bu kadar hızlı ilerlediler? Yani 1500'lerde İspanyollar Osmanlı'dan sadece gemi teknolojisinde ayan beyan ilerideydi. Böyle kılıç, tüfek, top bunlar Osmanlı'da da vardı. Şimdi bu benim yorumumdur. Tamam, şans faktörü var, deneme yanılma yöntemi var ama bence Avrupalılara bu teknolojik ilerleme yapmalıyız aga bak bilim önemli fikrini aşılayan şey ilkel kabilelerle karşılaşmaları oldu. Adam bakıyor karşısındakine, obsidyen taştan yapılma kılıç var. Sende tüfek ve çelikten kılıç. Böyle bir uçurumla karşılaşınca anlamışlardır diye düşünüyorum mevzuyu. Böyle bileşik yay vs uzun yay gibi bir şey değil bu abi. Aradaki teknolojik fark en az 8000 yıl. Bence bilim konusunu tam bu noktada içselleştirdi bu adam. Bir de şimdi bir anda çok fazla artı değerin sahibi oldun. Zenginlik akıyor baba sana. Burjuvan da gelişti. Ama artık yeni bir sistem kurman lazım. Eskiden Londra'da kral vergi alacak, gönderiyor askeri, 3-4 gün gidiyor bir lordun kapısını alıyor geliyor. Ya da köyden şehire mal gidecek. Çıkıyorsun abi kervanla, götürdüğün mal atıyorum 4-5 at arabasıyla yarım ton veya bir ton, en fazla bir haftada ulaşıyorsun şehre. Ya da gemi ticareti yapacaksın Akdeniz'de, bir kıyıdan başlıyorsun işte, A kıyısından gittin verdin parayı aldın kumaşı, B kıyısından gittin sattın kumaşı aldın buğdayı, bu böyle gidiyor. Ama söz konusu okyanus ötesi ticaret olduğu zaman o iş öyle olmaz. Öncelikle riski dağıtman lazım ve bu riski iki şekilde dağıtabilirsin. İlki, şimdi 10-15 kalyona yükledin tonlarca pamuğu ya da kahveyi ve bunu devlet eliyle yapıyorsun. Gemiler krala veya bir barona ait. Ulan bu yolda batarsa sıçarsın. O yüzden sadece 10-15 gemiyle ayda yılda bir gidip mal alıp getirerek olmaz bu iş. Sürekli bir gemi zinciri kurman lazım. Alacan gelecen, alacan gelecen, alacan gelecen. Bu zinciri kurabilmen için çok gemi lazım. Ne soylularda ne de krallarda öyle bir para yok. İşte bu noktada halkın da bu ticarete katılması lazım. İkinci risk dağılımını da bu noktada yapıyorsun. Yüzlerce adam bir araya gelecek, bir gemiye girecek abi, danaya girer gibi. Ne yaptın? Anonim şirketi kurdun işte. Böylelikle artık bir sürü gemin oldu ve ticareti deli gibi hızlandırıp bir de üstüne zenginliği halka indirmeye başladı. Hisse sahiplerine kar payı dağıtmaya başladı. Ama burada bitmedi. Bir de üstüne insanlar artık bu ticaret şirketlerinden hisse senedi alıp satarak para kazanmaya başlayınca al sana borsa. İnsanlar ticarete ortak olup daha fazla para kazanmaya başlayınca iç pazarında tüketimi de arttırdın ve vergin de çoğaldı. İngilizler bu işi sanayi devriminden önce çok iyi yaptılar. Ortaya çıkan kapitali yönetmeyi çok iyi başardılar.
Ama İspanyollar için aynı şey geçerli değildi. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ben size savaşlardan, dövüşlerden, kavgalardan çok olayın mantığını kavratmaya çalışıyorum. İkinci videoda sanayi devrimine, İspanyolların başarısızlığı gibi birçok konuya gireceğiz ve Almanlardan bahsedeceğiz. Avrupa nasıl zengin oldu konulu video serisinin birinci bölümü burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla tarih ve video için beni takip edin. Bir de artık lütfen şu sosyal medya hesaplarıma bakın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Hoşça kalın.